Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Değerli kardeşlerim, ben İstanbul'dayım. Siz Türkiye'nin öbür ucunda, herhalde aramızda bir bin üç yüz bin dört yüz kilometre mesafe var zannediyorum. Allah'ın ne büyük nimetidir ki binlerce kilometre ötelerden de olsa Müslüman kardeşlerimizle nefeslerimizi, seslerimizi, hislerimizi birbirimize yansıtabiliyoruz. Bu Allahu Teala'nın bir nimeti. Bu nimeti şükrünü eda ederek kullanmak gerekir diye düşünüyorum. Ben Rabbime hamd ediyorum. Böyle güzel bir gecede sizinle buluşma imkanım oldu. Rabbim şükrümüzü kabul buyursun.
Amin inşallah.
Değerli kardeşlerim, hepimizin saysak beş, on, belki yirmi, otuz şikayet ettiği sıkıntısı vardır. Dertsiz bir insan bu dünyada yok. Elhamdülillah biz cennete umut bağladığımız için cennette acılarımız, sıkıntılarımız olmayacak diye iman ettiğimiz için elhamdülillah Rabbim bu imanda hepimizi sabit kılsın. Bu dünyanın sıkıntılarını geçiştiriyoruz. Hastalık geliyor, hastalığa sabrediyoruz. Cennette doktora gitmek yok, şükürler olsun diyoruz. Fakirlik oluyor, cennette Rabbim beni doyurur diye sabrediyoruz. Siyasetten, dünyadan <coughs> ve sosyal işlerden, akrabadan, kimi zaman aile içi ilişkilerden, herkesin bir yerlerden rahatsız olduğu, ızdırap çektiği, haklı olduğunu düşündüğü halde hakkına ulaşamadığı sıkıntıları muhakkak vardır. Belki hayvanların ya da hayvan gibi yaşayan insanların, yani kafirlerin sıkıntısı yoktur denebilir. Onun dışında herkesin sıkıntıları var. Bunları nasıl kurtulacağız, nasıl e, iyileştireceğiz, onu konuşmuyorum. Ama değerli kardeşlerim, Uzun konuşmayacağım, kısa konuşacağım ama inşaallah Teala biz bu beraberliğimizden bereketli sonuçlar çıkaracağız diye umut ediyorum. Kardeşlerim, bizim bir de din üzerinden derdimiz var, sıkıntılarımız var. Buna kitabımız, Kur'an'ımız fitne diyor. Hadis-i şeriflerde fitne diyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem gece karanlığı gibi fitneler sizi kuşatmadan ne yapacaksınız yapın buyuruyor. Çok değerli kardeşlerim, bakınız. Hemen sizin alt tarafınızda komşunuz Suriye'de insanların can derdi var. İnsanların kış günü kar altında kalma riski var. Bildiğimiz mesele, bunu uzatmaya gerek yok. Ama onların da bizim de din üzerinden sıkıntılarımız var. Dinimiz, dindarlığımız, ahlakımız, ahiretimiz, kabir hayatımız açısından hesabını vermekte zorlanacağımız olaylar yaşıyoruz. Beş sene önce bir Müslüman olarak bizim sıkıntımız on idiyse, çok kısa bir zaman şu beş sene içinde bu sıkıntımız belki yirmi oldu. Beş sene önce mesela sadece bizim sıkıntılarımız sayılırken işte insanların baba ile çocukları arasında bir sıkıntısı vardı deniyor idiyse, şimdi buna eşler katıldı, diğer akrabalar katıldı. Eskiden ben sizlere bir örnek vereceğim. altmış yaşındayım. E, elhamdülillah beş yaşından beri babam bir alim insan olduğu için onun sayesinde Allah'ın lütfuyla, Kur'an'la, ilimle, dinle meşgul oldum. Bakınız kardeşlerim, çok kaliteli bir örnek veriyorum. Yani bin dokuz yüz altmış beş yılından bahsediyorum. Benim beş yaşında, altı yaşında olduğum yıllar. Babam camiden eve geldiğinde bazen derdi ki, İnna lillahi ve inna ileyhi raciun, camide başı açık namaz kılan insan gördüm derdi. Ben bunu hiç unutamıyorum. Çok affedersiniz. Hanım kardeşlerim <laughs> varsa onlardan özür dileyerek bu cümleyi kullanacağım.
Ben de yani bu insan <coughs> kilodu mu açık, başı açıksa ne oldu anlayamazdım bunu. Avreti mi açık bu insanın? Babam niye dertleniyor bundan? Merak ederdim. Yani namaz kılıyor adam da camiye gelmiş. Camide başı açık namaz kılmış adamın. Halbuki sonra öğrendim ki ilmihalde baş açık olunca namazın bozulması diye bir şey söz konusu değil. Fakat kendisi öyle bir dönemde yetişmiş ki Müslüman baş açık namaz kılmaz. Muhakkak başında bir takkesi olur. Böyle düşünüyor. Şimdi babam yaşıyor. Biraz önce arkadaş rahmetli babam dedi ama babamın yaşarken de rahmete ermesini isterim ben. Ölüsü dirisi hep rahmetlik olsun. Onun için babam yaşıyor. Sizinkine de benimkine de Allah sıhhat ve afiyetler, ömürler ihsan etsin. Babam şimdi kısa kolla, değil başı açık, kısa kolla. Hatta bulunduğu semt biraz böyle denize yakın bir semttir. Yaz günleri kısa pantolonlarla bile insanlar caminin bahçesine gelince hiç ses çıkarmıyor zavallı. Çünkü baktı ki altmış sene önce takke gitti diye üzüldü, üzülen adam şimdi baktı ki namaz kökten gitti. Namaz gitti. Gençliğin namaz diye bir derdi yok. Ya kılsınlar da gömleksiz, atletsiz kılsınlar diyecek hale geldi. Kardeşlerim, bu örneğimi yani bir kuşak öncesinden ben örnek verdim. Benim çocukluğumdan tam elli sene öncesinden örnek verdim. Halbuki bugün diyorum ki beş sene öncesine göre her şey değişmiş, beyaz siyah olmuş gibi farklılık var dünyada. Bunu faizden ölçebilirsiniz. beş sene önce faiz ne kadardı, şimdi ne kadar ölçebilirsiniz. Bakınız, bu ülkede ve bütün dünyada Allah'ın büyük afetlerinden bir afeti yaşıyoruz bir senedir. O bir sene öncesinde faize bulaşan insan sayısıyla şimdiki insan sayısı arasında iki milyona yakın fark var. Yeniden sıfırdan faize bulaşmış insanları konuşuyoruz. Çok büyük bir fitne, dinimiz, imanımız, ahlakımız, ailemiz, yani ahirette işimize yarayacak mukaddesat neyimiz varsa bu, bu konularda çok korkunç fitnelerle karşılaştık. Şu anda hala bu fitneler devam ediyor ve kardeşlerim, her gün bu fitnenin dozajı ve gücü artıyor. Peki biz ne yapacağız?
Bir parti kuralım, bu partiyle iktidar olalım ve insanların dini hayatını güçlendirelim, fitneleri önleyelim desem, genç kardeşlerim bile bırak bu hikayeyi, böyle bir şey olmaz diyeceklerdir bana. Peki siz Hakkari'den başlayarak bütün Türkiye'yi hocalar dolaşalım, insanları namaza çağıralım, haramlardan koruyalım. Yani bu da olur inşallah ama bir haftada bir ayda olmaz. O arada ben ölür giderim, ne yapacağım? İçimizden biri ölür gider, fitne bizi kuşatmış vaziyette. Çok değerli kardeşlerim, İşin özeti şudur. Bir yerde kış bastırınca ne yapıyorsak onu yapmak zorundayız. Kış bastırınca ne yapılır? Sokaklarda insanlar sobalar yakıp ısınmazlar herhalde. Sokak ısınmaz çünkü. Ama ne yapar? Evine gider. Kapıyı, pencereyi kapatır güzel. Hatta pencerenin arasında hafif böyle soğuk gelecek bir yer varsa oraya bir bant çeker. Aman oradan soğuk gelmesin. Halbuki gözle görülür bir yer değil ama olsun, soğuk geliyor olur. Kapının altına paspaslar konur. Alt pervazından e, soğuk gelmesin içeri. İçeride de bir sobacık yakarsın, ısınırsın. Öbür türlü kışla mücadele edilmez. Ya donup öleceksin ya da hastanelere gideceksin. Hasta olduğun için, bronşit olduğu için, bir şey olduğun için. Bu sebeple kardeşlerim, tıpkı bu kış örneğinde olduğu gibi hepimiz evlerimizi İslamlaştıracağız. Aksi takdirde fitneyle boğuşamayız. Görüyorsunuz, iktidar olmakla olmuyor bu iş. Çünkü fitne dünyayı kuşatmış. Kıyamete yüz sene öncesine göre bir asır daha yakın günlerdeyiz. Bu fitneler büyüyerek devam edecek. Onun için tek çaremiz var. Biz camilere bile hükmedemeyebiliriz. Laik bir ülkede yaşıyoruz. Camiyi İslam'ın yüzde yüz istediği gibi yapamazsın. Şükürler olsun namazımızda sorun yok. Şükürler olsun ezanımızda sorun yok. Ramazan-ı Şerifimizde, orucumuzda, teravihimizde sorun yok. Şükürler olsun. Buna hamd edeceğiz. Bundan daha fazla camileri mesela namaza gelmeyenlerin problem yaşayacağı, namaza gelmeyenlerin sertifikası olmayacak, yani muhtarlık gibi devlet otoritesi taşıyan bir kurum yapamayız camileri mesela, örnek veriyorum.
Bu dolayısıyla camileri tıpkı Medine Camisi gibi İslam'ın yüzde yüz yaşandığı kurum haline getirelim diyemeyiz. Buna gücümüz yetmeyecek. E Kur'an kurslarında bile yüzde yüz hükümran olamıyorsun. İmam Hatip Lisesi'nde olamıyorsun. Kıyamet günü biz Rabbimizin huzuruna çıktığımızda bizim orada cami vardı ya Rabbi, bizim orada Kur'an kursu vardı, otomatik ben cennete gireyim diyemeyeceğiz. Caminin, Kur'an kursunun, medresenin, İmam Hatip'in üzerindeki faydasına göre ben kıyamet günü bir fayda göreceğim inşallah Teala. Bu sebeple kardeşlerim, bizim sözümüzün geçebileceği tek yer, hükümran olabileceğimiz tek yer evlerimizdir. Evlerimizi İslamlaştıralım. İnşaallahu Teala böylece Allah evlerimizdeki bereketle sokaklarımıza, şehirlerimize İslam'ın bereketini indirir. Bunun için de evlerimizi İslamlaştıralım deyince mesela bu akşam hemen kararlaştırıp yarın evlerimizi yeşil boyalarla boyayalım, İslamlaşsın. Ondan sonra en büyük salonumuza da bir Kabe resmi asalım. Evler böyle İslamlaşmaz. İslam'ın renklerle, tablolarla işi yok. Yüreklerle işi var. Bunun için kardeşlerim, evlerimizden Allah'ın haram ettiği ne varsa, resim başta olmak üzere resimler, tablolar, altın kap çanak, ne varsa haram, İlmihal kitaplarında ne haram diyorsa bunları evimizden çıkaralım. Bir. İki, namaz kılınan evimiz olsun ev, evlerimiz. Üç, evlerimiz Kur'an'ın nuruyla nurlansın. Bunlar zaten İslamlaştıralım deyince yani ne olacağı anlaşılan şeyler. Fakat ben diyorum ki buna ilave olarak evlerimizi kocaları kadınlarıyla, yani önce karı koca olarak, evin sahipleri olarak birbirimizi cennete ulaşıncaya kadar tahammül ederek, sabrederek barındıracağız diye kararlaştıralım. Eften püften sebeplerle kadın kocasını, kocası kadınını üzerek, iterek, horlayarak birbirimizle Allah'ın hatırı için, İslamiyet'in hatırı için sabredip, meşakkate katlanıp bir arada duramadığımız evlerden İslam'ın bereketini bulamayız, bekleyemeyiz. Olmuyor da zaten. Onun için evimizin namazlaşması, Kur'anlaşması kadar önemli bir şey, eşlerin birbirlerine sabretmesidir. İkinci bir zor konu da çocuklarımızın evlerimizi asla terk etmeyi düşünmeyecekleri kadar sevecekleri, sempatik bulacakları yuvalar haline getirmek zorundayız. Biz kıyamet günü Ey Hakkarili Müslümanlar, niye Suriye'deki zulmü önlemediniz diye bir soruyla karşılaşmayacağız. Karşılaşsak bile cevabımız hazırdır. Gücümüz neye yeterdi ki ya Rabbi diyeceğiz. Bu inandırıcı bir cevap. İnşallah ondan bir hesaba çekilmeyeceğiz. Ama kardeşlerim, harap olmuş evini niye kurtarmadın sorusu muhakkak sorulacak ve bunun cevabı yoktur. Eşini niye İslamiyet'in hatırı için sabredip de barındırmadın ve tahammül etmedin? Böylece sen de yazık oldun, o da yazık oldu sorusuna cevap bulamayacağız. Tekrar özetliyorum. Dünya dolusu dertlerimiz var. Ama din açısından da büyük dertlerimiz var ve bunlara fitneler diyoruz. Bu fitneler geldi, hepimizi kuşattı arkadaşlar. Benim yoksa yanımdakinin var. Yanımdakinin yoksa öbürünün var. Bir akrabamın var. Çoluk çocuğumun var. Başka yeğenlerimin var. Bir yerden bir dert imanımızla ilgili gelip bizi buluyor, buldu. Bir fırtınaya döndü bu. Bu dertlerden kardeşlerim kurtulalım demekle kurtulamayız. Biz sokağı kışın ısıtamayacağımız gibi gökyüzünü yazın klimayla soğutup insanlar rahat etsin diyemeyeceğimiz gibi, ama evimizi, yani yaşadığımız yeri klimayla serinletip ısıtabileceğimiz gibi dinimiz hakkında başımıza gelen dinle ilgili, ahlakla ilgili belalar, musibetler hakkında da evimizde sözümüz geçer Allah'ın izniyle. Kıyamet günü evlerinden hesap veremeyecek olanlar Türkiye'yi, dünyayı düzeltmeyi hayal etmesinler. Çünkü becerebileceğini, becermen mümkün olanı yapamadıktan sonra zaten beceremeyeceğin şeyleri yapmayacağın belli bir şeydi. Bu nedenle hocamın bahsettiği, biraz önce Ahmet hocamızın bahsettiği Emin Saraç hocam Mısır'da kaldığı yıllarda Hasan el-Benna'nın direkt talebeleriyle canlı görüşmüş. Hep onlardan bir söz naklederdi. Hasan el-Benna rahmetullahi aleyh dermiş ki, insanlar siz evlerinizi İslamlaştırın, Allah da caddelerinizi İslamlaştırsın. Çünkü evler bizim sorumluluğumuzda ama caddeler bizim sorumluluğumuzda değil dermiş. Allah rahmet eylesin. Hasan el-Benna'ya da, talebelerine de, hocama da, hepimize de yaşarken ve ölünce rahmet etsin. Kardeşlerim, bugünün acil konusu, hedefi yuvalarımızdır. Yuvalarımızı İslamlaştırmak zorundayız. Dilerim Rabbim bunu bize kolay eder. Ama çalışmak, gayret etmek bizim sorumluluğumuzdadır. Allah gecemizi mübarek etsin.
razı olacağı işler yapmaya hepimizi muvaffak etsin. Evlerimizi İslam evi, evlerimizdeki çocuklarımızı da Müslüman çocuklar, kocalarımızı Müslüman kocalar, kadınlarımızı Müslüman kadınlar olarak yaşatsın. Bunu bize kolay etsin. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Ahmet kardeşime de bizi buluşturduğu için teşekkür ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.